Rüyada reçel yapmak. Rüyada reçel yapmak oldukça özel bir semboldür ve genellikle emeğin karşılığını almak, tatlı kazanç, sabır ve bereket ile ilişkilendirilir. Reçel, meyvenin uzun süre saklanabilmesi için kaynatılıp şekerle harmanlanmasıdır. Bu da rüyada sabırla beklenen şeylerin sonunda mutluluk ve kazanç getireceği anlamına gelir. Rüyada reçel yapmanın genel anlamı emeğin tatlı karşılığını almak, ev içinde bolluk ve bereket, sabırla ilerleyen işlerin sonunda mutluluğa ermesi, küçük ama düzenli kazançlar, aile sıcaklığı ve sevdiklerle paylaşım olabilir. Yani reçel yapmak sabırla yapılan işin tatlı bir sonuç vereceği mesajıdır. Rüyada reçel kaynatmak, büyük emek isteyen bir işin sonunda kazanç ve sevinçten bahseder, sabırlı olunduğunda hayatında tatlı gelişmeler yaşanacağını gösterir. Her meyve farklı anlama gelir. Çilek reçeli romantik ilişkiler, tatlı aşklardan bahseder. Vişne reçeli emek ve sabırla gelen mutluluktan bahseder. Kayısı reçeli maddi bolluk ve sağlıklı yaşamdan, portakal reçeli ise enerji, canlılık ve yeni fırsatlardan bahseder. Rüyada reçel yapıp kavanoza koymak, gelecek için yatırım yapmak, birikim, emeklerini korumak, aynı zamanda ailede güvence ve düzeni temsil eder. Rüyada reçel yaparken tadına bakmak, çabalarının karşılığını erken göreceğiniz anlamına gelir, küçük bir sevincin sizi beklediğine işaret eder. Rüyada bolca reçel yapmak, bereket, kazancın artması, uzun vadeli mutluluk, çevrenizdeki insanlara da fayda sağlayacağınız bir dönemden bahsediyor olabilir. Psikolojik olarak reçel yapmak bilinçaltında sahip olduklarını koruma, geleceğe yatırım yapma ve sabırlı olma isteğinin sembolüdür. Kişi içten içe emeklerin boşa gitmesin duygusunu taşıyordur. Tatlı yapım süreci kişinin hayatında huzur, düzen ve istikrar ihtiyacını yansıtır. Eğer rüyada reçel yaparken huzurluysanız içsel uyum ve dengeyi, eğer telaşlıysanız acelecilikten dolayı fırsatları kaçırma ihtimalini gösterebilir. Dini ve tasavvufi yorumlara baktığımızda rüyada tatlı şeyler hazırlamak rızka, kazanca ve hayırlı işlere işarettir. Reçel yapmak sabırla beklenen nimetlerin sonunda hayırlı sonuç vereceğine dalalet eder. Reçel kaynatmak helal kazanca, aile bereketine ve küçük ama sürekli faydalara yorumlanır. Sabır ve emeğin karşılığıdır reçel, ailede huzur ve birliktir, maddi ve manevi berekettir. Tasavvufta reçel dünyevi nimetlerin tatlılığıdır. Nimetlerin kıymetini bilmek, şükretmek ve paylaşmak gerektiğini hatırlatır.
Genel olarak rüyada reçel yapmanın olumlu anlamları bereket, bolluk, kazanç, aile huzuru, birlik, emeğin karşılığını almak ve uzun vadeli güvencedir. Uyarıcı yönleri ise eğer aceleci davranılırsa işlerin yarım kalabilme ihtimalidir. Fazla şekerli olduysa aşırı rahatlık ve savurganlıktır. Reçelin taşması ise fırsatların kaçması ve kontrol kaybı olabilir. Rüyada reçel yemek küçük mutluluklar, nasip ve sevinçten bahseder. Rüyada reçelin dökülmesi, emeğin ziyan olması, fırsatın kaçırılması anlamına gelir. Reçel kavanozu görmekse gelecek için birikim ve güvenceden bahseder. Rüyada reçel ikram etmek, paylaşmak, dostluk ve aile saadetidir. Ekşi ya da bozuk reçel görmek yanlış yatırımlar ve hayal kırıklığıdır. Rüyada reçel yapmak, kişinin emeklerinin karşılığını tatlı bir şekilde alacağını, sabırla ilerlemesi halinde bereketli günlerin geleceğini gösterir. Aynı zamanda aile huzuru, güven ve geleceğe dair sağlam adımların işaretidir. Ancak dikkatsizlik veya acelecilik fırsatların kaçmasına sebep olabilir.